Merhaba sevgili okuyucular ve dinleyiciler. Bugün sizlerle kariyer hayatımda yaşadığım inanılmaz bir dönüşüm hikayesini paylaşacağım. Çekim yasası, yani düşüncelerimizin ve duygularımızın evrene gönderdiği enerjinin hayatımıza geri dönmesi prensibiyle iş hayatımda nasıl bir terfi aldım ve maaşımı %30 artırdım. Adım adım anlatacağım. Bu hikaye sadece benim deneyimimle sınırlı kalmayacak. Aynı zamanda bu başarıyı sizin de hayatınıza çekebilmeniz için pratik ve uygulanabilir teknikleri de detaylı bir şekilde ele alacağım. Eğer kariyerinizde yükselmeyi, daha iyi bir pozisyon elde etmeyi veya maaş artışı almayı hayal ediyorsanız bu yazı tam size göre. Hazırsanız birlikte bu yolculuğa başlayalım. Kariyerde dönüm noktası yaklaşık 1,5 yıl önce orta düzey bir yönetici olarak bir şirkette çalışıyordum. İşimden genel olarak memnundum. Ancak maaşım beklentilerimi karşılamıyor ve kariyerimde bir tıkanıklık hissediyordum. Her gün aynı rutinde çalışmak, terfi alma umudumun giderek azalmasına neden oluyordu. Bir gün bir arkadaşımın önerisiyle çekim yasası üzerine araştırmaya başladım. İlk başta bu fikre şüpheyle yaklaştım. Düşünce gücüyle maaş artışı mı olur diye kendi kendime sordum. Ancak denemeye karar verdim ve hayatım değişti. Bu süreçte yaklaşık 6 ay boyunca çekim yasasının temel prensiplerini uyguladım. Sonuç mu? Tam 8 ayın sonunda beklenmedik bir şekilde şirketimde bir üst pozisyona terfi ettim ve maaşımda %30'luk bir artış aldım. Bu sadece maddi bir kazanç değildi. Kendime olan güvenim arttı, iş hayatımda daha motive hale geldim ve yeni fırsatlar kapımı çalmaya başladı. Peki, bunu nasıl başardım? İşte bu yazının ana teması. Çekim yasasını kariyerimde nasıl kullandım ve siz de bunu nasıl yapabilirsiniz? Çekim yasası nedir? Çekim yasası basitçe zihnimizin ve duygularımızın evrene gönderdiği sinyallerin benzer enerjiyi geri çekmesi prensibine dayanır. Yani kariyerinizde yükselmeyi istiyorsanız bunu derin bir inançla istemeniz ve zihninizi bu hedefe odaklamanız gerekir. Ancak bu sadece pozitif düşünmekle sınırlı değildir. Duygusal bir hizalamayı da içerir. Korku, endişe veya yetersizlik hissi yerine bolluk ve başarı hissini yaşamak önemlidir. Ben bu prensibi iş hayatıma uygularken önce zihnimi yeniden programladım ve ardından pratik adımlar attım. Şimdi bu süreci sizin için detaylıca açıklayacağım. Pozitif affirmasyonlarla zihin programlama ilk adımım her sabah ve akşam kendime pozitif affirmasyonlar söylemekti. Affirmasyonlar kendinize tekrar ettiğiniz olumlu ifadelerdir ve bilinçaltınızı yeniden şekillendirmek için güçlü bir araçtır. Ben her gün aynanın karşısına geçip şu cümleleri söyledim. Kariyerimde hak ettiğim başarıya ulaşıyorum.
Yeni bir terfi ve maaş artışı bana kolaylıkla geliyor. İş hayatımda bolluk ve fırsatlar beni buluyor. Bu cümleleri söylerken ses tonuma ve duygularıma dikkat ettim. Sanki bunlar zaten gerçekleşmiş gibi hissetmeye çalıştım. İlk bir hafta boyunca garip geldi ama 2 hafta sonra kendimi daha özgüvenli ve motive hissetmeye başladım. Afirmasyonları günde en az 15 dakika uyguladım ve bu alışkanlık zihnimi kariyer hedeflerime odakladı. Siz de bu tekniği denemek istiyorsanız kendi hedeflerinize uygun cümleler oluşturabilir ve her gün düzenli olarak tekrar edebilirsiniz. Hedef görselleştirmesi ile başarıyı hissetmek. Görselleştirme, çekim yasasının en etkili araçlarından biridir. Her gece yatmadan önce gözlerimi kapattım ve kendimi yeni pozisyonumda hayal ettim. Ofisimde terfi aldığım anı kutlarken ekibimle birlikte gülümsediğimi gördüm. Maaş bordromda %30'luk artışı gördüğümde hissettiğim mutluluğu yaşadım. Bu görselleştirmeyi yaparken detaylara odaklandım. Yeni iş kıyafetlerimi, masamda duran başarı belgelerimi ve ekibimle yaptığım toplantıları zihnimde canlandırdım. Bu egzersizi günde 10 dakika yaptım ve her seferinde kendimi o başarı anında gibi hissetmeye özen gösterdim. Araştırmalar, düzenli görselleştirmenin beyinde gerçek bir deneyim gibi algılandığını ve motivasyonu artırdığını gösteriyor. Siz de kariyer hedeflerinizi belirleyip bu hedefleri gerçekleştirdiğiniz anları her gün hayal edebilirsiniz. Bu, zihninizi başarıya, programlar ve evrene net bir sinyal gönderir. Fırsat şükranı ile bolluk çekmek şükran, çekim yasasının en güçlü unsurlarından biridir. Ben her gün iş hayatımda sahip olduğum şeylere şükrettim mesela. Şu anki işim için, ekibimle geçirdiğim zaman için, bana destek olan yöneticilerim için şükrediyorum dedim. Ayrıca henüz gerçekleşmemiş başarılar için de şükran duyduğumu ifade ettim. Yeni terfim ve maaş artışı için şimdiden şükrediyorum. Bu pratiği her sabah 5 dakika ayırarak yaptım. Şükran duymak zihni bolluk frekansına taşır ve evrene daha fazlasını hak ediyorum mesajı gönderir. Siz de iş hayatınızda küçük başarılarınızı bile takdir ederek bu tekniği uygulayabilirsiniz. Mesela bir projeyi tamamladığınızda veya bir toplantıda iyi bir geri bildirim aldığınızda bunu kutlayın ve şükredin. Eylemle destekleme çekim yasası sadece düşünceyle sınırlı kalmaz, doğru eylemlerle desteklenmelidir. Ben bu süreçte kariyerimde yükselmeyi destekleyecek adımlar attım.
Özgeçmişimi güncelledim, yeni beceriler öğrenmek için online kurslara katıldım ve yöneticilerimle düzenli görüşmeler yaparak hedeflerimi paylaştım. Bu eylemler zihnimdeki pozitif enerjiyi somut sonuçlara dönüştürdü. Siz de kariyer hedeflerinize uygun eğitimler alabilir, network oluşturabilir veya projelerde daha aktif rol alabilirsiniz. Yeni fırsatlar terfi aldıktan ve maaşımda artış olduktan sonra iş hayatımda başka kapılar da açıldı. Birkaç ay içinde sektörde tanınan bir konferansta konuşmacı olarak davet edildim. Ayrıca ekibimle birlikte yeni bir projeyi başarıyla tamamladık ve bu şirket içinde daha fazla takdir topladı. Çekim yasası sadece maaş artışı değil, genel bir bolluk zihniyeti getirdi. Bu süreçte kendime olan inancım arttı ve bu da yeni fırsatları çekmeme yardımcı oldu. Sıkça sorulan sorular. Bu teknikleri ne kadar sürede sonuç verir? Herkesin deneyimi farklıdır. Ancak ben 8 ayda sonuç aldım. Düzenli uygulama ve inanç süreci hızlandırabilir. Ya işe yaramazsa? Şüphe, çekim yasasını bloke edebilir. Pozitif kalmaya odaklanın ve sabırlı olun. Herkes bunu yapabilir mi? Evet, bu teknikler herkes için uygundur. Önemli olan tutarlılık ve niyettir. Sonuç ve çağrı çekim yasasıyla kariyerde yükselme sadece bir hayal değil, uygulanabilir bir gerçekliktir. Benim hikayem bu prensiplerin iş hayatında nasıl işe yaradığını kanıtlıyor. Pozitif affirmasyonlar, görselleştirme, şükran ve doğru eylemlerle siz de kariyerinizde istediğiniz başarıyı elde edebilirsiniz. Bu teknikleri denemeye karar verirseniz deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki yazıda çekim yasasını kişisel ilişkilerde nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Takipte kalın.